İyi akşamlar hepinize.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam seyir zevki yüksek bir müsabaka oldu. Maçın hemen başında 21. dakikada Mate'nin yerine Anterne'yi stoper almak zorunda kaldınız.
Evet.
Bu daha önce düşündüğünüz bir şey miydi? O an mı karar verdiniz? Bu bizim oyun planımızı, Kocaelispor'un oyun planını, maçın gidişatını sizce nasıl etkiledi?
Şöyle söyleyeyim. Evet, o an karar verdim ama Infi'yi transfer ederken zaten stoperde de oynayabileceğini biliyordum. Çabuk, hızlı bir oyuncu. En azından önde oynamak istediğimizde ondan faydalanabileceğimi biliyordum. Şöyle söyleyeyim bunun dışında. Evet, bugün maçı kazanmak isteyen bir takım vardı. Bu kadar kısa sürede bu oyunu ortaya koymak çok kolay değildi bence. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçın başından sonuna kadar mücadele ettiler. Bu mücadelelerini kazanmak için gösterdiler. Maçı kazanmak için oynadılar. Özellikle 1-0 geriye düştükten sonra önde oynamaya çalıştık. Pozisyonlar bulduk. Net pozisyonlarımız vardı. En nihayetinde maçı kazanamadığımız için üzgünüm. Ama oyuncularımın mücadelelerinden dolayı tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir mücadeleydi. Üzgünüm. Mate'nin sakatlığı var. Ciddi mi bilmiyoruz. İnşallah ciddi değildir. Ama Mate'nin yerine giren Infi'de diğer oyuncular da fazlasıyla görevlerini yerine getirdiler. Bunun dışında ben taraftarlarımıza bir parantez açmak istiyorum. Uzun yıllardan sonra Süper Lig'de olmak ve bu kadar uzak bir deplasmanda bu kadar insanla bizi desteklemek gerçekten onlara yakışırdı. O yüzden onları tebrik ediyorum. Maçı kazanamadığımız için üzgünüm ama yine de varlıklarıyla bize güç verdiler.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler.
Hocam, Trabzonspor'da forma giydiğiniz dönemde bir süperstar'a dönüşmüştünüz. Belki de kariyerinizde bir mihenk taşıydı bu isim.
Evet.
Trabzon'da bir Kocaelispor baş antrenörü olarak burada müsabakaya çıkmak nasıl hissettirdi size?
Oyuncularımla bunu paylaştım. Evet, burada önemli maçlara çıktım, kupalar kazandım. Buradan maç kazanarak gitmek çok kolay bir iş değil. Bu deplasmanda rakip olarak gelmek çok kolay bir iş değil. Çok zorlu bir deplasman ama buna rağmen dediğim gibi oyuncularım gerçekten maçı kazanmak için inanılmaz bir oyun ortaya koydular. Bugün maçı kazanabilirdik. Kendimce hak ettiğimizi de düşünüyorum. Ama olmadığı için de üzgünüm. Teşekkürler. Sağ olun.